Selamlar hepinize, merhabalar arkadaşlar. Ben Ulaş Yıldırım. Bir başka videomuzda bu sefer bambaşka bir oyunun, hatta bir deneyiminin ilk bakışını yapacağız. Matrix'in The Game Awards'da Unreal Engine 5 motoru ile yapılan bir experience, yani deneyim adını verdikleri bir oyunumsu bir sürüm varmış. <laughs> Hani söyleyemedim de, açıklayamadım daha doğrusu ismini. Şimdi onu deneyeceğiz. Sadece yeni nesil konsollarda bulunuyor. Xbox Series X, S ve PlayStation 5'te var bu deneme demosu. Unreal Engine 5 sürümü diyeyim daha doğrusu. Ben PlayStation 5'te oynuyorum ve şimdi ayarlardan altyazıları açıyorum. Zaten çok da bir ayar yokmuş gördüğünüz gibi. Ve çarpıya basıp Enter diyelim. Aslında hani yeni nesili hissedemiyoruz, hissedemiyoruz hep diyorduk ya. Bu deneyimin vaat ettiği şey aslında bize yeni nesli gerçekten hissettirmek. Yani o gücünü, Unreal Engine 5 motorunun gücünü bize gösterebilmek. Bu arada ben Matrix'i çocukken izlemiştim.
Hi, I'm Thomas Anderson.
Çok bir alakam yok o yüzden.
Like many of you, I work with computers. I like to bring my field outside the limitations of the real world.
Ama buranın ilk filmden sahneler olduğunu biliyorum. Yani şu an oyun içiyle yapılıyor da ilk filmden sahneler yeniden yapılmış diyeyim.
And humans are always
Unreal Engine motoruyla.
reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build.
Oo. Bu gerçek tabii. <laughs> Keanu Reeves.
They also confront us with questions about why we want to choose this or that, why we want to make X instead of Y. Where do ideas like who we are and what we want even come from?
Seçim, niye seçim yaparız diyor. Yani ne istediğimizi nereden biliriz? Hani nerede o, yani o şeyi istediğimizi nereden biliriz?
Rat And I show you how deep the rabbit hole goes.
Şu an ilk filmden
What is real? How do you define real?
görüntüler.
For instance, I'm not even sure why I'm here. I remember waking up and thinking that I'm supposed to be It was important to ask, how do we know what is real?
Yani Keanu Reeves de bir dakika, bu da CGI galiba. Oo, bir dakika arkadaşlar. Demin gerçek miydi ya? <laughs> Heh, bu gerçek.
Hi, I'm Keanu Reeves.
Tamam.
Over 20 years ago, I first played the character Thomas Anderson in the Matrix trilogy.
Ya sadece sakalından anlaşılabiliyor bu arada.
Pioneered digital cinema with shots like bullet time. Back then, we talked a lot about where the digital age might take cinema and narrative.
Evet, Matrix'in sinema dünyasına katmış olduğu normlardan bahsediyorlar.
In an industry where actors have tried to remain perpetual,
Ha, bu CGI gözlerden falan anlaşılıyor zaten.
about digital faces that could become immortal.
Vay.
Hi, I'm Carrie-Anne Moss, and I played Trinity in the Matrix films. 20 years ago, we asked ourselves how long it would be before faces and bodies could be changed as easily as we change clothes.
We wondered, what would identity mean in a completely digital world?
And what would reality mean when the world we can build feels as real as our own?
Ya şunu mesela hani bir 3-5 metreden izleyen birisi Gerçek mi hani <laughs> yoksa bir oyun mu? Bilgisayar yapımı bir şey mi yani olduğunu gerçekten anlayamaz.
Yeah, this is what they wanted.
Oo, burası çok iyi gözüküyor. Bir dakika, ışıklandırmalar çok güzel.
Mumbo jumbo, but they needed some sexy action.
Işıklandırmalar çok iyi olmuş.
Who said?
The marketing people.
Marketing? I thought we were supposed to have total creative control.
Welcome to the Matrix.
Oo, o ne öyle? Tabii biz ne zaman oynayacağız acaba onu bilmiyorum. Şu anda ben bu arada hiçbir şekilde hiçbir şey oynamıyorum.
You still got it.
Tamamen ara sahne gibi izliyoruz.
Right, they say.
I sometimes miss this version of us.
Me too.
The hell are you doing back there?
Kim mi?
Sorry, I was told this is a sim preparing me to fight the system.
Right on.
Ha. Kapakta vardı da bu kız aslında.
It's all supposed to be a little unreal.
Onun savaşa girmesi için hazırlanmış bir simülasyonmuş. Bu burası şu an bulunduğumuz yer.
Agent for that. But whatever you do, stay the hell away from marketing.
<laughs> Reklamcılıktan uzak dur. Yani marketing dediği herhalde odur diye düşünüyorum. Bu arada demo 30 FPS çalışıyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi.
So, what now?
Haven't you ever watched a movie before? Shoot the tires.
Tamam, lastikleri ateş et.
Say no more.
Hadi buna da biz sıksaydık ama ya. Wow. Wow, çok güzel. Arka.
Keep them off us. You drive.
Oo, şu anda oynuyorum bir dakika. Ama yok. Yani oynuyorum ama sadece sağ ve sola şey yapabileceğimi seçiyorum. Ama <laughs> inanılmaz gözüküyor. İnanılmaz iyi gözüküyor. Da tabii sadece şu üstteki adam vurayım bari. Aha. Vur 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 vur. Vallahi geldi adam.
Dodge this.
O ne be? Wow. Ya tamam, çok güzel gözüküyor ama sadece tabii burayı gösteriyor yani. Bunu yapmaları çok rahat. Şuna bir vursam ya. Ha, bunları vuramıyoruz.
Trinity? They're on the car.
Use the roof.
My pleasure.
Oha.
Sorry, boys. Of course they have a helicopter. Whoa, whoa, watch out!
Wow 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 wow.
We need cover.
Hang on.
Oy. Tam ekrana geçince yani sidebar'lar kalkınca. Of of of. Arkadaşlar yani size nasıl gözükecek bilmiyorum ama
They're supposed to be safer!
benden çok iyi atan bir yerde bunu izleyin eğer deneyimleme şansınız yoksa. Çok daha kaliteli yani benden. Ben çünkü sonuçta konsolun kendisinden kaydedeceğim bu görüntüyü.
These guys just don't give up.
Atıyorum Digital Foundry'de falan kesin videoları vardır şu anda.
Hang on.
Oy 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 oy. Tabii 30 FPS biraz o kastı. Şey oldu, frame durdu, bir şey oldu orada.
Okay, how about the big gun? Thought you'd never ask.
Yükledi yani. Büyük silah.
You guys are gonna get a kick out of this.
Oo. M60 çıkardık. Vay vay vay. Çok güzel gözüküyor. Da keşke istediğim yere sıkabilseydim. Sadece senin işaretlediğin yere değil de. Ya ileride Naughty Dog yani bu neslin sonunda, PlayStation 5 neslinin sonunda kesinlikle böyle bir şey çıkartacak. Yani bu görselliklerde. Bu kalitede. Patlamalar fena değildi.
You again?
Bunlar yani şu an sadece R2'ye basıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorum.
Hold steady. Hell yeah!
Cehennem, evet.
What are you doing? Time to blow this pops down.
Şu an hani bir Call of Duty Vanguard'ın ya da Black Ops Cold War'un sinematikleri gibi gözüküyor oyun. Çıpıt. Bullet time. Oo, çok güzel gidiyor mermi. Oy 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 oy. Kasıyor kasıyor. Makine patlayacak şimdi. Kesin deli gibi bağırıyordur. Kulaklıktan dolayı duymuyorum ben tabii. Artık bize verecek misin? Unreal Engine 5. Bakalım ya ileride neler yapacaklar bu motorla. Şu an bir yükleme yapıyor. Evet. Mass AI. Oo, bu ne be? Ha, bu aslında oyunu şey yapıyor bize tabii. Tamam. Görsellik. Yani çok fazla büyük sayıda ve şeyde yapabiliriz diyor. Tamam. Işıklandırma. Gece ve gündüz arasında geçiş yapabiliyorum şu anda. Partikel sistemi.
Oo, bayağı yani şu görmüş olduğunuz işte çıkıntılar falan hepsini gerçekten yapmışlar. Çünkü genelde bunlar iki boyutlu olur. Hani uzaktaki cisimler için. Ama bakın ta en arkadakiler bile neredeyse şey. Bu ne? Higher displayed piksel diyor. Da, yani yüksek çözünürlüklü piksel mi acaba? Audio generation. Bunu anlamadım ne olduğunu tam olarak. Ha, pikseller tamam. Şu an piksel piksel hop şu an artıyor. Uf, çok güzel gözüküyor. Ay, şu an böyle bir açık dünya. Oo, işte bu. İşte bunu beklemiyordum. Şu an böyle bir açık dünya aynı olsa diyecektim ki. Aman yarabbi. Şu an tabii su şişesi mesela düşmesi lazımdı. Hani bu güzel, daha doğrusu detaylıca yapılmış bir oyun olsaydı, bir Rockstar oyunu veyahut da Naughty Dog oyunu. Mesela bu tamam, çevreyle etkileşime pek fazla giremiyoruz sanırsam. Bir koşalım. Kontroller gitsin 2 dakika. 30 FPS ama çok güzel duruyor. Drone'la uçmak istemiyorum şu anda. Yerde ne güzel grafikler var. Etraf falan nasıl acaba? Aa, yani. Buralar çok iyi değil. Oo yok, kötüymüş. Buralar kötüymüş. İnsanlar nasıl ya? Photo mod falan var mı? Ne bu? Options. Oo, bayağı bir şey var burada. Megacity Explorer Running. Ne bu? Ha, drone'a geçtim yanlışlıkla. Tamam, buradan çıkalım. Dur, şu Options'a basalım bir daha. Ha, tamam. Bu fotoğraf modu gibi bir şey herhalde. Çok iyi. Oo, şey, güneşin trafik mesela şeyini azaltabiliyorum. Şöyle yapalım. Matrix filtresi var. Hadi bir filtreli oynayalım ilk. Şeyler falan çok güzel. Walking drone, photo mode, driving. Bu ne? Şehrin haritası. Oha, bayağı büyük bir şey yapmışlar. Şu turuncu noktalar ne acaba? Mesela birinin dibindeyim şu anda. Bu mu? Ne iz gibi bir şey var onlar. Bunları anlamadım.
Bir araba sürelim o zaman. Ama çöp kamyonu olmasın süreceğimiz şey. Gerçi de ilk bunu süreyim, sonra araba... Nasıl süreceğim ben bunu? Arabaları binemiyor muyuz ya? Biniyorduk sanki, bir şeyde falan öyle görmüştüm. Ya Division'da bu kadar yüksek miydi? Mesela şeyde Marvel Spider-Man'de bu kadar yüksek değildi diye hatırlıyorum ya. Heh, çarpıyla drive yapıyormuşuz. Şimdi arabanın üstündeki yansımalar güzel. Güzel gibi. Yuvarlak. Tamam. El frenimiz var. Çarpıyla araçtan çıkıyorum. Pekala. Araç sürüşü Watch Dogs'tan hallice diyebilirim. <laughs> Ama tabii burada önemli olan o değil. Görsel. Ve hani şu anda bu kadar hızlı gitmeme rağmen oy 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 oy. Tamam, oyun kasıyor. Oo, oo, bir dakika. What? Bayağı. Oo, arkadaşlar yani siz sesi duyacak mısınız bilmiyorum ama üstümüzden metro mu ne bir şey geçti ve resmen onu hissettim. Resmen hissettim. O demin şey diyordu ya işte gelişmiş ses teknolojisi mi artık ses motoru mu ne, size öyle söyleyeyim. Harbiden bir dakika bir şey denemek istiyorum. Ya şuraya girince ses yankılanıyor. Hani gerçekten böyle bir köprü altına vesaire geçerken bütün çevre seslerin yankıları artar ya. Harbiden o şeyde oldu. Ya birine şurayı çekip of, çok güzel. Ama sun rotation nereye alsam ki ya? Burası hep şeyde kalıyor galiba. Biraz zorlanıyor. Biraz zorlanıyor. Şu mesela güneş şuraya gelsin. Ha, şu caddeye gelsin. Ben de şu caddeye gideyim hadi. Bu binaların içinde mi yaptınız dediler. Vay vay vay. Baya yani alt zemin kattaki dükkanlardan daha güzel duruyor neredeyse. Evet, kesinlikle daha güzel duruyor. Şöyle drone'dan bu şekilde çıkıyorum ve direkt buradayım. Süper. Şöyle daha sportif bir araba yok mu? Hadi neyse bunu alalım.
Yani firmalar şimdi bu motorla daha yeni yeni çalışmaya başlıyor olsa bunun ekmeğini, bunun meyvelerini daha doğrusu bir 3-4 yıl sonra anca görürüz. Ki oy yani böyle GTA 4'e mod falan yapıyorlar ya sürekli, hani YouTube'da falan <laughs> görüyorsunuzdur siz de. Muhteşem bir thumbnail koyuyor adam böyle, işte güneş, yağmur efektleri falan parlıyor, muhteşem gözüküyor. Tam şu anda onu oynuyor gibiyim harbiden. <laughs> Hiçbir zaman o modları deneyememiş biri olarak. İnsan insan ezebiliyor muyum? Ha yok, direkt şey Matrix'teyiz zaten. Mantıklı. Şöyle bir el freni. El freni çarpı değil miydi? Yuvarlak mıydı ya? Ha, yuvarlak bir şey el freni, pardon. Aha, daha spor bir araba gördüm. Oyun durmuyor sadece. Oyun niye durmuyor? Mega City Explorer Running. Tamam. Hadi bir de buna binelim. Bakayım hızlı gidince oyun kasıyor mu? Demin çünkü biraz kasmıştı gibi hafif. Oy oy çok güzel. Oh yes. Kastı. Kastı biraz arkadaşlar. Ama motion blur bulunlu biraz. Aman diyeyim, aman diyeyim. Biraz tuhaf da bir araç sürmek <laughs> falan. O kadar da güzel değil. Hop. Aa, durdum. Kaldım durdum. Oo, çok iyi. Fizikler de çok güzel yani. <laughs> Neyse, buraya kadarmış. Bir de şöyle büyük minibüse vesaire binebiliyor muyum? Büyük araçlara binilmiyor ya. Hayır, buna da binilmiyor. Sadece kenardaki araçlara biniliyor. Binelim. Korna morna da yok. Hayır var. L1. Ne işe yarayacaksa korna. Hop. Oha. Direkt giriyoruz yalnız ya. Oo. Şuna baksanıza. Hala bunun en son <laughs> GTA Vice City miydi neydi? Arabanın ön şu kaput <laughs> böyle kalkıyordu havaya. Yeterince hızlı gidince uçuyordu. Rüzgarla birlikte savrulup gidiyordu. En son o zaman etkilenmiştim bu kadar. Tabii hızlı gidince ve kamerayı çevirince etraf neredeyse görünmez oluyor motion blur'dan dolayı. Yani şu an gözükmüyor hiçbir şey. Of. Şöyle bir... Ha. Uf, araba yalnız. Aa, araba döküldü ve şu an sürülmüyor. Bildiğiniz gitti.
Şu altlara bir daha girelim. Haritada ne gibi... Ben neredeyim ya şu an? Ben şu yeşil olanım herhalde. Şöyle bir kenara gitmeye deneyelim. Bir suyu görmek istiyorum açıkçası. Şey işaretleme yapabiliyor muyum? Ya adamlar yine güzel yapmış. Hani bir şey diyemem. Şöyle şu yolu takip edersek eğer. Bir de denizi görelim istiyorum. Suyu. Su efektlerini çok merak ettim şu anda. Dur bakayım, bir daha açacağım haritayı. Tamam. Şöyle aça aça bulacağız yolumuzu. Şu an evet doğru gidiyoruz. Bakayım su mu var gerçi etrafta, onu da bilmiyorum ama. Ay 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 ay. Direkt dokunduğum zaman bu da göçüyor ya, arabaya bak. Mahvoldu. Arabanın sesi yok yalnız. Şimdi fark ettim. Araba bayağı şey. Elektrikli falan mı bunlar acaba? Oy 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 kasma. Videonun başında dedim ama tekrar hatırlatayım. PlayStation 5'te oynuyorum ben arkadaşlar. PC'de maalesef yok. Niye yok bilmiyorum. Herhalde bunu alıp modlarlar, ne bileyim bir takım yasa dışı işler yaparlar. Suistimal ederler diye mi yaptılar? Yapmadılar yani, koymadılar. Bir fikrim yok. Bu abla James Bond'un No Time to Die son filmdeki ablaya benziyor ama filmde falan var mı bilmiyorum tabii şeyde, yeni Matrix filminde. Şu mesela şey yaparken, arabaya basarken haritayı açamıyoruz. Motorun çalışma sesi var ama ondan sonra şey sesi yok ya. Çok ilginç. Şu da kırılıyordur artık. Bu direkt kırılmıyor mu? Hay Allah, araba bozuldu ya. Tamam, drone alayım öyle gideyim. Biraz böyle gidelim. Kontrolleri göster bana. Ha, speed up. Evet. Şu bir havaya bakayım. Uf, çok güzel ışıklandırma falan. Deniz meniz var mı ya? Deniz yok ya. Yok arkadaşlar, biz deniz falan. Ha, şurada var gerçi su. Uf, o bayağı git. Harita bayağı büyükmüş bu arada. Ya şu, ben bunu şimdi screenshot alsam gerçek gibi yani. Resmen gerçek gibi. Gerçek gibisi az hatta.
Umarım buraya gidiliyordur. Gidiliyor, tamam, güzel. Çatıda doğabiliyor muyum? Ha, yok. Tamam, olsun. Suyu çok merak ettim. Zaten suyu da görüp. Aa, çok da etkileyici değilmiş. Çok da etkileyici değilmiş. Watch Dogs 1'in su grafikleri niyeyse çok güzeldi. Hani ikinci ve sanırsam üçüncü oyundan bile daha güzeldi. İkinci oyundan daha güzel olduğuna eminim ama üçüncü oyunu pek hatırlayamadım. Yani Legion'dan bahsediyorum. Watch Dogs 1'in yani o suyun efekti, hani dalgalanma kısımları vesaire falan simülasyonu da çok güzeldi. Şöyle bir şuraya inelim. Aa, oraya geçilmiyormuş zaten, tamam. Tamam ya, suyu yapmamışlar muhtemelen. Hani uğraşmak istememişlerdir. Burası da New York herhalde. Bayağı New York gibi bir yer. Upuzun. Deniz kenarı. Adacık gibi yerler. Hop. Telefonun şarjı bitiyormuş. Neyse. Buralarda artık videomuzu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Oynanış açısından pek bir şey göremesek de ablanın gözlükler tabii yansımıyor ama herhalde şeyden mat gözlük muhtemelen. NPC'lere hiç bakmadım ya, bir dakika. Son olarak onlara da bakalım. Ben de iyice dibine giriyorum. <laughs> Ya NPC'ler falan da iyi ya. Hani kıyafetleri falan. Güzel. Senin kıyafetine bakalım. Gerçi şu an çok şey değilim. Gölgede kalıyorum ama. Bu arada drone modu daha keyifliymiş ya. Çok daha hızlı gidebiliyorsunuz. Hop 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 hop. Çok hızlı gittik. Ya şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel yapmışlar. Şöyle grafikli bir Spider-Man var. Spider-Man 2 şöyle çıktığını düşünsenize. Of. Aklım durur yani. Şurası güneş ve burada bir adet NPC var. Tabii yürüyor. Ablam güneşe döneydin yüzünü. Güzel ya, çok güzel.
Gerçekten çok güzel olmuş. Diyecek başka bir şey yok. <laughs> Bence hepiniz denemesi. Sanırım bunun süre sınırı da yok. Yani Game Awards'ta tanıttılar. Hani demo şu anda indirmeye açık. Bugün direkt indirip oynayabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz diye ama bir süre sınırı belirtmediler. Muhtemelen duracaktır storelarında konsolların. Ve Matrix demosu böyleydi. Şeyin adını unuttum. Bir özel bir isim var oyunun ama <laughs> adını unuttum maalesef. Daha güzel videoların dediğim gibi eğer oynama şansınız yoksa, deneyimleme şansınız yoksa Digital Foundry'den falan çok güzel versiyonları bulursunuz muhtemelen ama ben de bir göstermek istedim sizlere, en azından böyle bir şey varlığından haberdar etmek istedim. Gerçekten gelecek senelerde bu tarz oyunlar görmeyi umuyorum. Bir başka videomuzda bambaşka oyunlarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi oyunlar dilerim.